Merhaba, ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalan kalanşolarımızı yeni aldığımız saksılara ekeceğiz. Bir tanesini ektik. <clears throat> Çok ağırmış. Ee, iki tane toprak aldık. Şöyle alayım. Burada da kalanşolarımız kaldı. Şimdi bir tanesini ekelim. Şunu mu ekeceğiz?
Saksı değişimi yapıyoruz.
Evet, saksı değişimi yapıyoruz.
Asel, bir tane çiçek ver, onu da buraya koyalım.
Küçük. Şöyle onu saksıları böyle küçük küçük bunalıyorlar.
Hangisini koyalım? Tamam. Tamam. Asel pembeyi dikmek istiyor. Hadi pembeye koyalım.
Tamam. Al. Dur.
Pembişi.
Ver ver ver. Al. Eğer
Hadi toprakları elinle aç kızım.
böyle alıyorum.
Aç bakayım. Nasıl açtın? Aferin sana.
Şöyle koyalım. Çekeyim nasıl?
İyicene oydunuz mu? Açtınız mı onu ya? Yaprakları çıkaralım.
Bence çok güzel oldu. Yakıştılar. Zaten ilk önce bununla bunu aldık.
Sanki küçük geldi ikisine bu saksı. Öyle mi?
Yok. İyi.
Asel nasıl oldu?
Şimdi biraz yanlarına toprak koyuyoruz. Oo, yeni aldığımız toprak ne kadar şunmuş.
Çiçekler nasıl oldu? Asel. Hadi toprak koy.
Şöyle çekil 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 çekil. Çekil. Oo. Bayağı bir buraya süpürmemiz gerekecek.
Sanki bu buna dar geldi.
Bunu birazcık artık sürsek her yer toprak olacak. Ellemezsek.
Asel'e de toprak ver ablası.
Tamam, bu oldu.
Koy oraya toprağı.
Toprağımdaki toprağı.
Al kızım.
Bence çok yakıştılar. İlk önce bunu aldık. Ondan on, e, o gün bir de bunu aldık. Abi bunu verdi. Bu da açmamıştı. Bir sürü tomurcuğu vardı. Bir tane açıyor diye çok sevinmiştik.
Bakayım toprak mı koydun?
Babam da ay bir babam diyorum ya. Annem de zambak aldı. Böyle açtılar.
Çok güzeller.
Bir ta iki tane kaldı açmamış.
Bunlar A yüz birin çiçekleri zambak.
Aha. Bunu da dün mü almıştı babam? Dün dün.
Bunlar da sonra saksıya yerleşecekler. Bak orayı da göstereyim.
Evet.
Bunlar yapraktan köklendirdiklerimiz.
Aa anne artık hiç orkideyle neredeyse ilgilenmiyorum.
Yok, orkidenin ben suyunu koydum. Bak yaprakları büyümüş.
Evet.
Bonsai çok güzel büyüyor.
Anne bak şu şey var ya, nefes alma yerleri. İşte oradan bir tane odun çıkıyor.
Ne yapıyorsun Asel? Bunları nereden buldun kızım?
Aa kökünü koparmış.
Buradan mı çıktı? Tamam, daha koparma, tamam mı kızım? Neyin kökünü kopardın?
Bunun kökünü.
Yapma da, yapma da.
Koysun koysun koy kızım, bak burası boş.
Ha, orası var.
Aselcim burayı toprak doldur kızım.
Ben yerdekilerden biraz destekleneyim.
Aferin sana. Az daha koy. Azıcık daha koysan yeterli olur.
Ya ne?
Tamam, şimdi sıra sarılarda.
Sarılarda ikiz oldular. Hemen. Biraz toprak dökeyim mi yoksa bunları koyayım mı?
Evet, önce bunun içine toprak boşaltma. Hayır, önce bekle Asel.
Bekle, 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 bekle.
Önce Asel'e ver, Asel koysun. Aselcim toprakları boşalt buraya kızım. Şöyle koy. Tut şuradan. Yavaş yavaş yavaş. Acele etme, acele etme. Ha. Yavaş kızım, her tarafı toprak etme. Bırak. Bırak, bırak. Tamam. Yerdekileri de toplayın, doldurun.
Bak. Bir tane daha.
Hı hı, bunun içinden gelmiş. Toprağın içinde varmış. Bu nerenin de?
Hı? Bu A yüz bir.
Vay. Tamam, ondan da doldur buraya biraz.
Baba.
Doldur.
Asel çekil ablam, çekil çekil çekil.
Doldur bakalım.
Tamam, bence bu kadar yeterli. Hı, yeterli bu kadar.
Doldur kızım. Neresi yeterli? Bunun içinde beyaz beyaz taşlar da var. Doldur.
Doldurmaya çalışıyorum ama çok var.
Bırak. Tamam.
Şimdi böyle yer açalım.
Çok bastırıyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi sarı ikiz çiçeklerimizi de ekiyoruz. Hu, sanki örümcek ağı bağlamış. Baksanız arkadaşlar, sanki örümcek ağı bağlamış gibi.
Bakayım. Aa, bu çok su vermişiz herhalde ondan.
Bence de, bence de, bence de.
Asel.
Şimdi gel abla yardım etsin. Au, ne yap?
Aşk olsun Asel. Hayır kızım, yaprağını kopardın. Tamam Yağmurcuğum, çıkar.
Asel sen çiçekleri elleme abla. Lütfen.
Evet. Şimdi koyalım buraya çiçeğimizi. Dikkatlice yerleştirelim. Evet Asel, al o yaprağını al kızım. Koparma daha yaprakları. Tamam mı?
Abla şimdi nerede şey anne?
Atma yere sakın. Şimdi al. Topraklarla dolduralım.
Asel sen nereye?
Bakayım, bakayım düzgün koymuş musunuz?
Olmadı zaten her yere boşaldı.
Bir dakika. Ver kızım benim, ver. Bir daha kırma, olur mu?
Yazık ya, şimdi ağlıyordur. Hayır sana her yere at.
Toprak istiyor, ver. Koysun ablası, ver toprak koysun.
Al. Her yer.
Yere neden attın?
Hı?
Zaten batmış ama.
Ne yapıyorsun? Elim... Asel çok fena gerçekten. Çok fena ya. Git ona bir şey. Ona bir şey. Git. Evet arkadaşlar, bu saksılarda ne güzel durdular. Baksanıza. Hepsine yarım su bardağı e, yumurta can suyunu dökeceğiz. Can suyumuz da yumurta suyu oluyor. Nasıl yani derseniz de şöyle. Sabah yediğimiz haşlanmış olan yumurtaların kabuklarını e, suya şey yapıyoruz, değil mi? Sonra da sarımsak katıyoruz. Sonra da soğuyunca da çiçeklerin can suyu oluyor. Ve bir sürü mineraller ve vitaminler oluyor.
Asel.
Ve biz de böylece onlara çok iyi bakmış oluyoruz.
Asel el salla, toprakları aşağıya atma. Pişt. Bak, bakar mısın? Bak komşular kızacak sana. El salla, de ki görüşürüz. Kapatıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen videomuzu da paylaşmayı unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Asel.
Sağlıcakla kalın.
Bak hala aşağı toprak atıyor.
Atma.
Hadi şimdi temizlik zamanı.
Evet, şimdi temizlik time iş başına gelsin. İş başı. İş başa düştü.